Anne patlamış mısır yapalım mı? Canım çekti.
Hadi yapalım o zaman. Ilgın sen de istiyor musun?
Evet.
Hadi getir bakalım.
Ben bir tane bana.
Tamam, mısırı sen tut, ben de tencereyi getireyim, tamam mı?
Ben getireyim.
Buradan da al sen de tencereyi bakalım.
Aldım.
Tutabilecek misin sen onu?
Aldım.
Tamam, ben taşıyayım. Gelin bakalım.
Bir tane ben de istiyorum. Hayır, dur.
Getir bakalım onu da. Hayır, bir dakika bekleyin. Türkbey bekle. Ocağımızı açalım. Türkbey.
He.
Ocağımız yanmıyor.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Baksana ne geldi.
Gel göstereceğim.
Hadi gidelim bakalım.
Yeni
Ne yapıyorsunuz siz?
Gel şimdi. Lambayı aç bakayım.
Tamam, lambamızı açtık.
Bununla yapacağız mısırı.
Bununla mısır patlatılır mı Türkbey?
Patlatılır. Ben videoda Bak şimdi.
Nasıl patlatacağız? Hayır, saçmalama, o saçları düzleştirmek için var.
Hayır, mısır yapıyor. Ben bir tane videoda gördüm.
Emin misin?
Eminim.
Ilgın sen de gördün mü böyle bir şey? Görmedim. Bak Ilgın görmemiş.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Tamam, deneyelim o zaman. Sırf senin hatırın için deneyelim, tamam mı?
Hadi ver.
Hadi o zaman gidelim. Hadi gel Ilgın, ben.
Ben buldum.
Şimdi geldik. Ne yapacağız şimdi?
Şunu fişe takar mısın anne?
Tamam, takıyorum fişi.
Ben takacağım.
Anneciğim ama fişe ben takayım ki senin için zararlı olabilir, tamam mı?
Evet, tamam.
Evet.
Şimdi yapıyor.
Bunu fişe taktık. Şimdi bunu açıyoruz.
Şimdi aç.
Tamam, ben bütün hepsini bir dakika. Buradan
İçine koy.
Yapıyor bak.
İçine koyar mısın?
bekle şimdi.
Yapıyoruz bununla.
Önce açalım.
Saç yapıyor.
Biz bunu açtık şimdi.
Evet.
Biraz ısındı, değil mi?
Evet.
Yanıp sönüyor.
Evet.
Şimdi koy bakalım yavaşça. Elin yanabilir. Bak gördün mü, işte elin yandı, gördün mü?
Anne, ben sen koyabilir misin? Sen de koyamıyorsun. Anne ama bir daha
Tamam. Şimdi bastır bakalım. Hı, bekliyoruz.
Bak.
Böyle mi olacak? O iki eline tutma sakın.
Evet.
Elin yanabilir.
Ver, bırak sen bana. Sen bana bırak.
Tamam. Şöyle duralım bakalım bir dakika. Ben çok merak ettim. Bu nasıl bir şey böyle? Olacak mı? Emin misin Türkbey?
Olacak, olacak.
Tamam, sen de bak anneciğim.
Oluyor mu?
Hayır, kapalı tut. Isınacak o.
Isınacak mı?
Evet, bekliyoruz şimdi.
Bekliyoruz. Anne bir videoyu başaracağız.
Evet, iyice kapalı tut ki.
Anam. Anne sen bırak. Ha, olur mu?
Tamam.
Bırak. Bir tanesi olmadı ama bir tane daha yapıyoruz.
Evet, bir tanesi kamera kapalıyken beklerken oldu. Türkbey, tadına bakmak ister misin?
Bakmak isterim.
Evet, bak bakalım. Nasıl, lezzetli mi?
Aha.
Tamam, şimdi diğerini bekliyoruz, değil mi?
Onu da ben yiyeceğim.
Evet, onu da Ilgın yiyecek. Ilgın fazla yaklaşamıyor, yanar falan diye ama biz bekliyoruz şimdi.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar biz mısırlarımızı patlattık. Ilgın, sen de beğendin mi?
Hayır hayır. Evet.
Türkbey, onu da sen ye.
Anne.
Şimdi gene patlatmaya devam edeceğiz biz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.